Sınav kaygısı öğrencinin öğrendiklerini verimli bir şekilde sınav sırasında kullanamaması sonucunda ortaya çıkan ve akademik başarıyı olumsuz bir şekilde etkileyen yoğun bir kaygı durumudur. Çocuk sınav karşısında başarılı olmayacağını düşünerek strese girer. Bu stres hem düşünce boyutunda hem de fiziksel olarak olumsuz durumlara yol açar ve çocuk sınav karşısında bu yaşadıklarından dolayı başarısız olur. Bizim potansiyelimizi düşüren, bizim verimimizi azaltan bir kaygı türüdür. Kaygıyı şöyle yorumlamak lazım. Bir pozitif kaygı, bir negatif kaygı. Kaygı dozajını yakaladığınız zaman sizi herhangi bir konuda başarılı kılabilir. Sizin öğrenmenizi bir şekilde motive edebilir. Ancak eğer kaygı yoğunlaşırsa o zaman insanın öğrenmesi için önemli bir risktir ve handikaptır. Sınav kaygısında bizim yaşadığımız öğrencilerde negatif kaygıdır. Çocuk zihinsel olarak yapamayacağını, edemeyeceğini, başarılı olamayacağına inanır ve bu düşünce ve duygu fiziksel olarak rahatsızlıklara neden olur. Kalp atışının artması, nefes almada sorunlar, mide bulantısı, baş ağrısı, uykusuzluk, iştahsızlık, buna benzer birçok fiziksel rahatsızlık yaşayabilir. Fiziksel rahatsızlığın arttığı ve düşünce olarak çocuğun sorun yaşadığı dönemde o zaman sınav kaygısı yaşadığını biz velilerimize, ailemize söyleriz ve bu bir sorundur.